Several Teknoloji kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda Adobe Illustrator'da grup seçimi aracını bahsedeceğim arkadaşlar. Several Teknoloji kanalına hoş geldiniz. Şöyle yıldızlar şeklinde yapalım. Evet. Evet abi, bu şekilde yaptıktan sonra arkadaşlar şöyle grup seçim aracıyla bunları seçip yukarı aşağı aşağı yukarı şeklinde hareket ettirebiliriz veya buradan hepsinin rengini değiştirebiliriz arkadaşlar. Evet, veya şöyle sadece bunları hareket ettirebiliriz. Evet, bu şekilde. Evet, bu şekilde hareket ettirebiliriz arkadaşlar. Bu videomuz bu kadar da. Several Teknoloji kanalına abone olup videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.